Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ödeme takvimine göre, SSK emeklileri 5 Temmuz Salı ile 6 Temmuz Çarşamba, Bağkur emeklileri 7 Temmuz Perşembe, emekli sandığından maaş alanlar ise Kurban Bayramı ikramiyelerini ise 2 Temmuz Cumartesi, bugün ile 5 Temmuz Salı tarihleri arasında bankalara yattığını görecek. Emeklilere yılda iki defa ödenen ve hükümetin yılda iki defa yaptığı ödemeler 2018 yılında emeklilere yönelik başlamıştı. İkramiyelere enflasyon nedeniyle zam yapılıp yapılmayacağı aylarca gündem olmuş, zam beklentisi oluşmuşken Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in, bütçeye 25 milyar lira ek yük getirdiği gerekçesiyle iptal edilmişti. Bakan Bilgin, emeklilerin hayat kalitesini daimi olarak artırmaya yönelik adımların atılacağına ilişkin açıklamalar yapmış ancak bu çalışmaların ne olduğuna ilişkin bir bilgi vermemişti. SSK emeklileri 5 ila 6 Temmuz'da, Bağkur emeklileri 7 Temmuz'da, emekli sandığı kapsamında aylık alanlar ise 2 ila 5 Temmuz tarihlerinde bayram ikramiyelerini alabilecekler. Emekliler kendi maaşlarını çekiyorlarsa 1100 lira, dul, yetim maaşı çekiliyorsa da paylarına düşen kısmı kadarını hak edecekler. Emekli bayram ikramiye ödemeleri 2 Temmuz itibariyle hesaplara yatırılacağı belirtilmişti. Konu ile ilgili Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı emekli bayram ikramiyelerin ödemelerin başladığı açıklandı. Söz konusu ödemeler SSK'lı ve Bağkurlu olan vatandaşlara göre değişiklik göstermektedir. İnternet aramalarında araştırılan, Kurban Bayramı ikramiyesi ödemeleri yapıldı mı, ikramiyeler ne kadar oldu, soruların yanıtları haberimizde. Emekli bayram ikramiye ödemeleri yaklaşan Kurban Bayramı nedeniyle araştırılmaya devam ediliyor. 2022 Ramazan Bayramı'nda ödenen ikramiye ödemelerin ardından gözler Kurban Bayramı ikramiye ödeme tarihlerine çevrilmişti. Peki Kurban Bayramı ikramiyesi hesaplara ne zaman geçecek? 2022 bayram ikramiyesi ne kadar oldu? Yeni emekli olanlar bayram ikramiyesi alabilir mi? Çiçeği burnunda emekliler Kurban Bayramı'nda verilecek olan ikramiyeden yararlanıp yararlanamayacağını merak ediyor. Onlara güzel haberi verelim. Yeni emekliler de Kurban Bayramı'nda yatırılacak olan 1100 TL'yi hesaplarında görebilecek. Temmuz ayı sonuna dek emekli aylığı bağlanan vatandaşlar da yine Kurban Bayramı ikramiyesini alacak.